Hayatıyla ilgili görünmeyen yüzünü keşfederken kariyerine gölge düşüren olayları ve hiç duymadığınız hikayeleri öğrenmeye hazırlıklı olun.
Devlete güveniyorum. Başka benim kimsem yok.
İşte Sibel Can'ın sansasyonlarla dolu gerçek hayat hikayesi.
Allah yardımcım olsun. Allah beni korusun.
Yugoslav baba ve Mudanyalı bir annenin ilk çocuğu olarak 1970'te Karagümrük'te dünyaya geldi. Ünlülerle keman çalan babasının yanında 14 yaşında sahne almaya başladı. Bir yıl sonra Maxim Gazinosu'nun yıldızı oldu. Sibel Can sahneye çıkış hikayesini ailesinin Karagümrük'ten bir ev alma isteğine bağlıyor. Niyet, bize kısmet başlığıyla yayınlanan haberde Neşe Karaböcek ve komedyen Atilla Arcan ile yaptığı programın Araplardan çok Türklerin ilgisini çektiği anlatılıyordu. Başka bir haberinde ise Maksim'de çıkmadan önce bir gecede 6 yerde dans ettiğini söylüyor, Fahrettin Arslan'ın malıyım gibi röportajlar veriyordu. Reşit olmadığı için Maksim'in kapatılmasına neden olsa da mahkeme kararıyla yaşı 6 yıl büyütülerek çözüm bulunuyor, 17 yaşında ise Maksim'in gözde az solisti olup çıkıveriyordu. Zerrin Özer'in evinde sessiz sedasız evlenir. Ünlü isimler düğüne akın ederken gözler baba Selçuk Ural'ı arar. Düğün ise nikahtan 2 hafta sonra Marmara Etap Oteli'nde yapılır. Hatta düğün sonrası Sibel Can gelinliğiyle Lösemili Çocuklar etkinliğine katılır. Başbakan Turgut Özal'ın eşi tarafından altın rozetle ödüllendirilir. Sibel, evliliğin etkisi ve Maksim'deki başarısıyla dansözlük kariyerini elinin tersiyle iter. Özellikle de iş adamları ve politikacılarla olan samimiyeti gazetelere manşet olur. Öyle ki dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel bile Sibel olmazsa gelmem gibi şakayla karışık cümleler kurar. Yine bir gün ünlü iş adamı Kadir Has, Sibel'i Demirel'in yanına çağırır. Sibel'in kıyafetini kapalı bulan Kadir Has, "Bu ne kızım, kapalı giymişsin, biraz daha açık giy de Cumhurbaşkanımızın gözü gönlü açılsın" demesi de o dönem çok konuşulmuştu. Ünlüden kaçtığı söylenen 26 yaşındaki Hakan Ural, Sibel Can'ın Melisa'ya 7 aylık hamileyken askere gitme kararı alır. 1995 yılına geldiğimizde ise Sibel Can'ın Hakan Ural'ı Ekrem Goca ile aldattığı iddiaları ortaya atılır. Kayınpederi Selçuk Ural'la
Aa, sen seversin. Ay Sibel. Rica ederim. Ay ben de utanıyormuş gibi yapayım. Zurnacınınkine bakayım.
Hepsi abim benim, onlar hepsi kardeşlerim.
Ay benim de. Her abi dediğimle yattım zaten.
Ya yapma.
Gösterse de çift tüm bu iddiaları yalanlama yolunu seçer. Sibel Can'ın kariyerinde belki de en önemli yıl 1998'di. Son dizisinde büyük hüsran yaşayan Sibel Can, kendi adını taşıyan başka bir dizide yine eşi Hakan Ural'la birlikte seyirci karşısına çıktı. Genç kızların hayran olduğu bir isim de uzun uğraşlar sonrasında kadroya katılmıştı. 1996 Türkiye Güzeli ve Dünya Üçüncü Güzeli Karahan Çantay'ın da Sibel dizisinde yer alması genç kızları heyecanlandırmıştı. Sibel ile Karahan da güzellik yarışmasında tanışmışlardı. Hatta Karahan'a tacını takan kişi de Sibel Can'ın ta kendisiydi. Karahan Çantay Sibel Can'ın Dedikodu isimli şarkısının klibinde bile oynamıştı. Büyük umutlarla yayınlanan Sibel dizisi 11 bölüm sonra final yaptı. Dizinin finalinden kısa bir süre sonra büyük skandal patlak verdi. 1998'in son günlerine girilirken herkesi şoke eden bir haber yayınlandı. Karagümrüklü Sibel Can ve eşi Hakan Ural, Karagümrük çetesi lideri Nuri Ergin'in ifadesinin ardından gözaltına alındı. Olayın ayrıntıları ise herkesi şaşkına çevirdi. Magazin gündeminde bomba etkisi yaratan iddiaya göre evli ve iki çocuk annesi Sibel Can, başrol oynadıkları dizide samimiyeti ilerlettiği manken Karahan Çantay ile birlikte oldu. Hakan Ural'ın ABD'ye gittiği Aralık ayında Sibel Can ile Karahan Çantay Londra'da bir otelden çıkarken görüntülenmişti. Sibel Can görüntünün bir TV dizisinin çekimleri sırasında alındığını iddia etmişti. Bu birlikteliği öğrenen Can Kuzu, Sibel Can'a seks kasetin elimde diyerek şantaj yaptı. Sibel Can tehditlerden bunalınca Can Kuzu'ya 60 bin dolar ödeme yaptı, bir de otomobil aldı. Can Kuzu gizli birlikteliği dönemin ünlü mankenlerinden Yaşar Alptekin'e de anlatınca olay ayyuka çıktı. İşler çıkmaza girince Sibel Can dayısı Ünal Babacan'ı devreye soktu. Kalaşnikovlu Karagümrük çetesini arayan Babacan, Hakan Ural'ın ricası var. Şu beladan bizi kurtarın diyerek çete lideri Nuri Ergin'den yardım istedi. Nuri ve Vedat Ergin şantaj yaptığı öne sürülen Can Kuzu'yu yakaladı. Bir evde başına silah dayanan Kuzu elinde kaset olmadığını söyleyince çıplak fotoğrafları çekilip salıverildi. İşler tam da bu noktada başladı. Polis ekipleri kendilerine gelen ihbarın ardından harekete geçti ve Karagümrük çetesinin iki ismini gözaltına aldı. Nuri ve Vedat kardeşler talimatı Sibel Can ve Hakan Ural'dan aldıklarını söyleyince iki ünlü isim gözaltına alındı. Hakan Ural'ın Nuri ve Vedat Ergin'e 2,5 milyar liralık Rolex saat hediye ettiği ortaya çıkarken ise hiçbir şeyden haberim yok açıklamasını yaptı. Karahan Çantay'ın sözlü ifadesinde Sibel Can ile ilişkisini itiraf ettiği ve ilişkinin bir yıl öncesine dayandığını anlatması da gazetelere konu oldu. Çantay şantaja neden olan çıplak fotoğraflarla tehdit olayından haberinin olduğunu ancak resimleri görmediğini ve tehdit olayıyla ilgisinin olmadığını söyledi. Çantay'ın aksine Sibel Can ilişki iddiasını reddediyor, talimat verdiği iddialarını ise yalanlıyordu. Olaydan bir yıl sonra Nuri Ergin, Sibel Can mahallemizin kızıdır. Dedikoduları duyunca kendisine telefon açtım. Yardım isteyince gereğini yaptık diye konuştu. Sibel Can ise Karagümrük'ten tanıdığım Vedat ve Nuri tehditleri duyup susturalım dediler. Şaka olsun diye kulakları çekilmesi lazım dedim. Espriyi gerçek sanıp harekete geçmişler ifadelerini kullandı. Hakan Ural da yardım etmek isteyen Ergin kardeşlere gerek yok dediğini anlattı. Olaylardan 2 gün sonra Sibel Can, Hakan Ural, Karahan Çantay, Yaşar Alptekin ve Can Kuzu serbest bırakıldı. Çıkışta Hakan Ural eşine destek verirken Sibel Can'ın ise ağlaması dikkatlerden kaçmadı. Selçuk Ural'ın Sibel talimat vermedi sözlerine sinirlenen Nuri Ergin, Selçuk kendisine dikkat etsin, ben yalan söylemem, onu kurşun manyağı yaparım dedi. Olayın ardından Sibel Can apar topar İngiltere'ye gitti. Gittikten birkaç gün sonra Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in elinden ödül almak için yine apar topar ülkeye geri döndü. 8 yıllık eğitime katkıda bulunduğu için Demirel'in elinden ödülünü alan Sibel Can beklemediği bir tepki aldı. Sibel olmazsa etkinliğe gelmem diyen Demirel'in Can'a soğuk davranması dikkatlerden kaçmadı. Sibel için kötü haberler bunlarla da sınırlı kalmadı. Aldatma iddiaları evliliği temelinden sarstı. Bu olaydan 2 ay sonra Sibel Can ve eşi Hakan Ural şiddetli geçimsizlik gerekçesiyle tek celsede boşandı. 17 gün içinde gerçekleşen evlilik 10 yıl sonra sancılı bir şekilde sona erdi. Bunda Hakan Ural'ın babasının Sibel Can hakkındaki olumsuz açıklamaları da etkili oldu.
Ben karı kocanın arasında hiç